Asitköy mevkiindeki köprünün giriş bölümünde yol zemininde çatlaklar meydana geldi. Bazı kısımlarda ise asfalt parçalarının kalktığı görüldü. Durumun bildirilmesi üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Ekipler güvenlik önlemi alarak köprü girişine duba yerleştirdi. Trafik akışı kontrollü şekilde tek şeritten sağlanıyor. Sürücüler için tehlike oluşturan köprüdeki hasarın incelenmesi için karayolları ekiplerinin çalışma başlattığı öğrenildi.